Merhaba sevgili yaylar. Maddi konularla ilgili düşünceleriniz olabilir. Belli bir projenin finansman açığı nedeniyle bazı güncel sıkıntılar oluşabilir. Bu açığı kapatmak için sahip olunan kaynaklarla neler yapılabileceği konusunda fikirler üretebilirsiniz. Bugün 2 Şubat 2016 Salı, Mars günündeyiz. Akrep Burcu'ndaki Ay 2.36'da Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le uyumlu açı yapacak ve boşluğa girecek. Ay akşam saatlerine kadar boşlukta ilerleyecek. Özellikle dün yaptığımız çalışmaların geri dönüşleriyle karşılaşabilir, hak ettiklerimizi elde edebiliriz. İş ve kariyer konularında rutin işlerle ilgilenebilir, eksikleri tamamlayabiliriz. Genel olarak iyimser ve rahat hissedebileceğimiz, ihtiyacımız olan yardımları çevremizden alabileceğimiz bir gündeyiz. Ay düğümleriyle olumlu açı yapan Ay, gerekli olan kişileri doğru zamanda karşımıza çıkarabilir. Kuracağımız ilişkilere dikkat etmeli, yüzeysel davranmamalıyız. Sezgilerimiz de yol gösterici olabilir. Özellikle merak ettiğimiz konularda önemli işaretler ve bilgilerle karşılaşabiliriz. Ay 17.50'de Yay burcuna geçecek. Önümüzdeki iki gün daha özgür, iyimser, idealist enerjiler altında olacağız.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.